Merhabalar arkadaşlar. Kolektif güvenliğin dönüşümü ve NATO dersimizin 10. hafta konusu ise Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik politikalarıdır. Yani bugünkü dersimizde Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik politikalarını, haftaya ise arkadaşlar NATO'nun güvenlik politikalarını anlatmaya çalışacağım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik politikalarına baktığımızda 3 dönemde incelemek daha verimli olur. Bu dönemlere baktığımızda ise ABD'nin güvenlik politikalarını 3 dönemde incelemek daha verimli olur, daha mümkündür. Birinci dönem Soğuk Savaş dönemi, ikinci dönem Soğuk Savaş sonrası dönem ve üçüncü dönem ise 11 Eylül saldırıları sonrası olan dönemdir arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik politikalarını kısaca neler olduğunu bahsedeyim. Amerika Birleşik Devletleri özellikle 1823'ten İkinci Dünya Savaşı'na kadar olan dönemde, yani 1945'e kadar olan dönemde yalnızcılık politikası izlemiştir. Ne demek bu yalnızcılık politikası? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Monroe tarafından ilan edilen bu politikanın özünde, temelinde Amerikan kıtasının Avrupa sömürgeciliğine kapatılması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'nın iç çekişmelerine müdahil olmaması anlayışı yatmaktadır arkadaşlar. Monroe Doktrini olarak anılan bu politika çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri Avrupa devletlerinin Amerika kıtasında hareketliliğini engelleyerek bölgede kendisi için güvenli bir arka bahçe oluşturduğunu görüyoruz arkadaşlar. Soğuk Savaş döneminde ise ABD bu Monroe doktrininden, bu yalnızcılık stratejisinden tamamen vazgeçiyor ve aktif uluslararası müdahaleciliğe geçiyor. Aktif uluslararası müdahaleciliğe geçiyor arkadaşlar. Yani yalnızcılık politikasından vazgeçiyor ve yayılmacı politikayı uygulamaya sokuyor. Soğuk Savaş döneminde, 45'ten sonraki olan dönem. Soğuk Savaş döneminde izlenen bu stratejinin tamamının Amerika Birleşik Devletleri'nin iki kutuplu dünya düzeninde Sovyetler Birliği'ni dengelemek veya Sovyetler Birliği karşısında üstünlük sağlamaya çalışmakla ilintili olduğu görülmektedir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Soğuk Savaş döneminde izlenen bu politikanın tamamının Amerika Birleşik Devletleri'nin iki kutuplu dünya düzeninde Sovyetler Birliği'ni dengelemek Veya Sovyetler Birliği karşısında üstünlük sağlamaya çalışmakla ilintili olduğu görülmektedir. Soğuk Savaş'ın ilk yıllarında Amerika Birleşik Devletleri çevreleme stratejisini benimseyerek Sovyetler Birliği'nin çevrelenmesi ve bu çok önemli izole edilmesini dış ve güvenlik politikasının temel hedefi haline getiriyor. Soğuk Savaş'ın ilk yıllarında Amerika Birleşik Devletleri çevreleme stratejisini benimseyerek Sovyetler Birliği'nin çevrelenmesi ve izole edilmesini dış ve güvenlik politikasının temel hedefi haline getiriyor. Bu çerçevede arkadaşlar Truman doktrinini benimseniyor ve 1948-51 arasında Marshall Planı'nı uygulamaya koyuyor. Planın uygulanmasını sağlamak üzere 1948'de Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü kurduruyor. 1952'de NATO kuruluyor. 1954'te Balkan İttifakı oluşuyor. <clears throat> Güney Asya'da, Güneydoğu Asya'da SEATO oluşuyor ve 1955'te de Orta Doğu'da Bağdat Paktı kuruluyor. Yani tamamen Sovyetler Birliği'ni çevrelemek için en batıdan en doğuya doğru gittiğimizde batıdan başlanan bir süreç ne bu? İşte Marshall Planı'yla başlanan bir süreç ve planın uygulanmasını sağlamak üzere Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nü kurduruyor. 52'de NATO kuruluyor. 1949'da Avrupa Konseyi kuruluyor. Daha Güneybatı'ya geldiğimizde Balkan Paktı kuruyor. Güney'e geldiğimizde ise Bağdat Paktı kuruluyor. Güneydoğu'ya gittiğimizde ise baktığımızda SEATO kuruluyor arkadaşlar. Ve en doğuda Japonya ve Avustralya ile Yeni Zelanda, Japonya ve Avustralya ile ikili ittifak anlaşması imzalanıyor. ABD'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin tehdit algısının temelinde Sovyetler Birliği'nden gelecek nükleer bir saldırı ve komünizmin yayılmasının bulunduğu Soğuk Savaş dönemi boyunca arkadaşlar başkanlık görevini yürüten kişilerin farklı stratejilerle bu tehdide karşılık vermeye çalıştığı görülmektedir. Tekrar söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin tehdit algısının temelinde Sovyetler Birliği'nden gelecek nükleer bir saldırı ve komünizmin yayılmasının bulunduğu Soğuk Savaş dönemi boyunca başkanlık görevini yürüten kişilerin farklı stratejilerle bu tehdide karşılık vermeye çalıştığı görülmektedir. Doktrinler Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliğini ve iki kutuplu dünya düzeninde üstünlüğünü sağlamaya yönelik izlenen farklı stratejileri ifade etmektedir arkadaşlar.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlar tarafından tarih boyunca 7 doktrin yayınlandı. Bunlar Monroe Doktrini 1823'te yayınlandı. Yalnızlık politikasını uyguladı. Az önce anlattım. İkinci doktrin Truman Doktrini 1947'de ilan edildi. Yunanistan ve Türkiye'nin içinde olası bir komünist rejim tehdidiyle dışarıda Sovyetler Birliği'nin yaratacağı tehditte başa çıkarılabilmesi ve ulusal bütünlüklerini sağlayabilmeleri amacıyla iki ülkeye mali yardımda bulunması gerektiği vurgulanmıştır. Tekrar söylüyorum Truman Doktrini. Yunanistan ve Türkiye'nin içinde olası bir komünist rejim tehdidiyle dışarıda Sovyetler Birliği'nin yaratacağı tehditle başa çıkılabilmeleri ve ulusal bütünlüklerini sağlayabilmeleri amacıyla iki ülkeye mali yardımda bulunması gerektiği vurgulanmıştı. Bu doktrin Türkiye Yunanistan'ın ABD'nin yanında yer almasını sağlamıştır arkadaşlar. Bir diğer doktrin Eisenhower doktrini 1957'de yayınlandı. Bu doktrin ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikalarında önemli bir dönüm noktasını oluşturmakta. Bu çerçevede Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği'nin Orta Doğu'da karışacağı herhangi bir saldırıya karşı koymak ve bölge ülkelerin bağımsızlıklarını temin etmek için askeri kuvvetlerin kullanılması dahil her türlü yardımı sağlayacağını ifade etmişti. Tekrar söylüyorum. Bu doktrin ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu politikalarında önemli bir dönüm noktasını oluşturmaktadır. Bu çerçevede Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği'nin Orta Doğu'da karışacağı herhangi bir saldırıya karşı koymak ve bölge ülkelerinin bağımsızlıklarını temin etmek için askeri kuvvetlerin kullanılması da dahil her türlü yardımı sağlayacağını ifade etmiştir. Şimdi baktığımızda bu doktrinin uygulaması 1958'de Lübnan müdahalesinde olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğer doktrin, dördüncü doktrin Nixon doktrini 1969'da ilan edildi. Bu da ABD ilk yenilgisini yaşadığı Vietnam örneği savaşlara girmeyip müttefiklerine Amerikan askerlerini kullanmak değil, ekonomik askeri yardım eliyle destek olacağını vurgulayan bir doktrin. Biliyorsunuz Vietnam Savaşı ABD Fransa baş edemediği için müdahale oldu ve ABD de müdahale olduktan sonra da çıkamadı işin içinden ve böylece şunu söyleyebiliriz. Ne diyor müttefiklerine? Yani siz benden askeri müdahale olarak değil de her türlü yardımı yaparım vurguluyor. Bir diğer doktrin Carter doktrini. Basra Körfezi'ndeki yaşamsal çıkarlarını savunmak için ABD'nin Amerika Birleşik Devletleri'nin gerektiğinde askeri güç kullanabileceğini ifade ediyor. Bu politika Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı 1979 işgaline ve İran İslam devrimine cevap niteliğinde olduğunu da söyleyebiliriz. Bir diğer doktrin Reagan doktrini, ABD'nin komünizm karşıtı hareketlere açık şekilde destek sağlayacağı ifade edildiğini görüyoruz. Doktrin ABD'nin Soğuk Savaş dönemi boyunca Sovyetler Birliği ile süregelen gerginliğini bitirmek için artık açık bir şekilde mücadele edeceğini gösterdiğini görüyoruz. Bir diğer doktrin Bush doktrini 2002'de ilan edildi. Bunu da daha ileriki dakikalarda size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Soğuk Savaş döneminin en önemli özelliklerinden biri de Amerikan ulusal güvenlik mekanizmasının yeniden yapılandırılması. Ve Soğuk Savaş yılları boyunca bu mekanizmanın evriminin devam ettirilmesidir arkadaşlar. Bu suretle arkadaşlar Savunma Bakanı dış politikanın ve ulusal güvenlik politikasının belirlenmesinde Başkan ve Dışişleri Bakanı'nın yanında çok önemli bir kimlik kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Gelelim bir diğeri Soğuk Savaş sonrası dönemde Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik politikalarına. Şimdi Soğuk Savaş sonrası dönemde tek süper güç olan Amerika Birleşik Devletleri'nin izlediği güvenlik politikalarında önemli değişiklikler yaşanmıştır. Soğuk Savaş'ın ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin genel stratejisinde potansiyel rakipleriyle arasında beliren büyük dengesizliği korumak güvenlik anlayışının merkezinde oturduğunu görüyoruz. Bu hedef çerçevesinde arkadaşlar neredeyse tüm devletler savunma harcamalarını düşürürken Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma harcamalarına kısmamayı fakat niteliğini değiştirerek teknolojik yoğun silahlara yönelmeyi tercih ettiğini görüyoruz. Bu dönemde Amerika Birleşik Devletleri ulusal sistemde kurduğu hegemonyanın ötesine geçerek sisteme mutlak egemenliğini kabul ettirmeyi hedeflemeye başlamıştır. 1991'de hazırlanan Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik stratejisinde göç, yoksulluk, ekonomik istikrarsızlık, siyasi baskınlar, çevresel bozulma gibi tehditlerle başa çıkmak, Ve bu tür tehditlerle başa çıkmak için ABD ve müttefikleri arasında küresel liderlik ve sorumlulukların daha fazla paylaşılacağı, daha dengeli bir ortaklık kurma konusunda vurgu yapıldığını söyleyebiliriz. Ayrıca belgede çok taraflı işbirliğiyle bölgesel ittifaklara yöneleceğinin işaretlerini de verilmişti arkadaşlar. Clinton yönetimi tarafından Şubat 1995'te yayınlanan <clears throat> Angajman ve Genişleme Ulusal Güvenlik Stratejisi başlıklı belgede güvenliğin geliştirilmesi, ekonomik refahın artırılması ve demokrasinin teşvik edilmesinin karşılıklı olarak birbirini desteklediği, dolayısıyla demokratik devletlerin Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarlarını daha az tehdit edeceği ve daha çok işbirliği yapacağı vurgulanmıştır. Tekrar söylüyorum. Clinton yönetimi tarafından Şubat 1995'te yayınlanan Angajman ve Genişleme Ulusal Güvenlik Stratejisi başlıklı belgede de güvenliğin geliştirilmesi, ekonomik refahın artırılması ve demokrasinin teşvik edilmesinin karşılıklı olarak birbirini desteklediği, dolayısıyla demokratik devletlerin Amerika Birleşik Devletleri çıkarlarını daha az tehdit edeceği ve daha çok işbirliği yapacağı vurgulanmış. Belgede çevreleme anlayışının yerine ne almıştır? Demokratik dünyanın genişlemesi ilkesinin aldığını görüyoruz. Tekrar söylüyorum. Belgede çevreleme anlayışının yerine demokratik dünyanın genişlemesi ilkesinin aldığını görüyoruz. Belgede bu belirtilerek serbest ticaret, yatırım kolaylıkları, sivil toplum geliştirme desteği, kültürel katkılar gibi ekonomik sosyal faktörleri ele aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim 3. dönem 11 Eylül saldırıları sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik yaklaşımı. Şimdi 11 Eylül saldırılarından bir yıl sonra biliyorsunuz Bush doktrini olarak anılan ABD'nin, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenlik stratejisi yayınlandı. Bu strateji belgesinde Amerika Birleşik Devletleri güvenliğini tehdit eden unsurların arttığını ve değiştiğini vurguladı ve geleneksel güvenlik tehditlerinin ortadan kalktığını vurguladı. Bu belgede Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenliğini tehdit eden unsurların artık değiştiğini ve arttığını vurguladı ve geleneksel güvenlik tehditlerinin ortadan kalktığını Belirtti. Bu doktrinde arkadaşlar öncelikle önleyici ya da ön alıcı vuruş. Bu çok önemli. Bu doktrinde öncelikle önleyici ya da ön alıcı vuruş olarak tanımlanan strateji ön plana çıktığını görüyoruz. Bu strateji çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri uluslararası ilişkilerinde gerekli gördüğü hallerde ve diğer devletler işbirliği yapmadığında tek başına hareket edeceğini açıklamıştır. Bu strateji çerçevesinde Amerika Birleşik Devletleri uluslararası ilişkilerinde gerekli gördüğü hallerde ve diğer devletler işbirliği yapmadığında tek başına hareket edeceğini açıklamıştır arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni strateji belgesinde ortaya koyulan tehditlerin başında ne geliyor? Terörizm geliyor. Terörizmle beraber diğerlerine baktığımız zaman güvenlik tehdidi yaratabilecek diğer konular ilişkinin de bir dizi önlem ortaya koyduğunu görüyoruz. Tekrar söylüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni strateji belgesinde ortaya koyulan tehditlerin başında terörizm gelmekle birlikte güvenlik tehdidi yaratabilecek diğer konuları da ilişkin bir dizi önlem ortaya koyduğunu görüyoruz. <clears throat> Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush şer ekseni olarak tanımladığı İran, Irak ve Kuzey Kore'nin kitle imha silahlarını geliştirdiğini, terörizme destek vererek ABD ve dünya tehdit ettiğini vurgulanmıştır. Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush şer ekseni olarak tanımladığı İran, Irak ve Kuzey Kore'nin kitle imha silahlarını geliştirdiği ve terörizme destek vererek ABD'yi, Amerika Birleşik Devletleri'ni ve dünya tehdit ettiğini vurgulamıştır arkadaşlar. Bush doktrini çerçevesinde küresel terörizme savaş açan Amerika Birleşik Devletleri 11 Eylül saldırılarını düzenleyen El-Kaide terör örgütünü ve lideri Usama Bin Laden'i ülkesinde barındırdığını gerekçesiyle 2001'de Afganistan yönelik operasyon başlatıyor. Ardından kitle imha silahlarına sahip olmanın yanı sıra El-Kaide ve diğer İslami terör örgütleriyle bağlantılı olduğu saptanmasıyla 2003'te Irak'a yönelik bir operasyon başlatıyor. Tekrar söylüyorum, Bush doktrini çerçevesinde küresel terörizme savaş açan Amerika Birleşik Devletleri 11 Eylül saldırısını düzenleyen El-Kaide terör örgütü ve lideri Usama Bin Laden'in ülkesinde barındırdığı gerekçesiyle El-Kaide terör örgütü gerekçesiyle 2001'de Afganistan'a yönelik operasyon başlatıyor. Ardından arkadaşlar kitle imha silahlarına sahip olmanın yanı sıra El-Kaide ve diğer İslami terör örgütleriyle bağlantılı olduğu saptanmasıyla 2003'te Irak'a yönelik bir operasyon başlatıyor. Barack Obama döneminde Mayıs 2010'da açıklanan Amerika Birleşik Devletleri'nin Ulusal Güvenlik Stratejisi belgesinde ise diyaloğu ön plana çıkaran ve yumuşak güç unsurlarını barındıran politika anlayışına vurgu yapıldığını görüyoruz. Güvenlik, refah, değerler ve uluslararası düzen olmak üzere dört ana eksene sahip olan yeni ulusal güvenlik stratejisinde Obama terörizmden bölgesel çatışmalara, nükleer silahların yayılmasının önlenmesinden siber güvenliğe, küresel ısınmadan sürdürülebilir kalkınmaya kadar birbirinden farklı alanlara ilişkin güvenlik konularını gündeme getirmiştir arkadaşlar. Yeni dönemde küresel düzlemde Amerika Birleşik Devletleri'nin füze sistemlerinin geliştirilmesini önlemeye yöneldiği, gelişmesini önlemeye yöneldiği, dünyanın çeşitli bölgelerinde demokratikleşme ve liberalleşmeye gidildiği, uluslararası çıkar çok taraflı işbirliği yönetimin yönlemlerinin arttığı ve ekonominin zayıflamasının önüne geçildiği vurgulandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer önemli şey Trump döneminde ise biraz daha ulusal güvenlik stratejisi daha Orta Doğu'dan kaydığını görüyoruz ve Uzak Doğu'ya kaydığını, Çin'e kaydığını söyleyebiliriz. Yine yeni tehditler arttığını da söyleyebiliriz arkadaşlar. Bugünkü dersi arkadaşlar burada bitiriyorum. Haftaya NATO'nun güvenlik politikasını anlatacağım. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.